Genel izleyici kitlesi için uygundur.
Playland Sen de Oyna'yı sunar.
Efendim iyi pazarlar. Ünlüleri çocuklarıyla konuk ettiğim, içimizdeki çocuğa sarıldığımız Sen de Oyna programımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok değerli, çok ünlü ve çok güzel bir konuğum var. Ve tabii güzel kızıyla geldi. Sevgili Gaye Turgut EVİN konuğum ve güzel kızı minik bir prenses Eftalya.
Bak sana söylüyor.
Hoş geldin. Çok güzelsin, çok şıksın. Çok beğendim seni.
Anneciğim hoş bulduk demek ister misin?
Hoş bulduk.
Peki bir konuğumuz daha var orada görüyorum. Merak ediyorum, yanında bir arkadaşını getirmiş Eftalya. Bizimle tanıştırır mısın? Adı ne?
Minnoş.
Minnoş, hoş geldin sen de. Minnoş da çok güzelmiş.
Belki oyuncak bu.
Oyuncak, evet. <laughs> Çocuk ne yapsın? Ne diyor bu kadın dedi, oyuncak.
Bıyığı açan bir şey bunu.
Harika. Ben de ne yapayım Eftalya'yı burada tutabileyim gitmesin diye formüller ararken o dedi ki oyuncak bu.
Minnoş, minnoş.
İşte çocuk demeyin.
Soyadı da Minikik.
Minikik.
Soyadı da Minikik.
Soyadı da var. Çok güzelmiş.
Minikik.
Minikik, tamam. Minnoş Minikik, hoş geldin. Gayecim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Beni kırmadın, geldin. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz bu nazik davetinize. Çok hoşsunuz gerçekten de.
Sen de öylesin. Evet. Şimdi bir oyun alanındayız. Tabii burada olunca çocuklar burayı gördüğünde hemen oyun oynamaya kaçmak istiyorlar. Biz de annelerle babalarla sohbet etmek istiyoruz. Ama biraz sohbet ettikten sonra oyun oynamaya gideceğiz, değil mi Eftalya?
Evet. Eftalya zaten çok seviyor bu alanları. Biz de sık sık geliyoruz. Bugün de böyle çok güzel bizim için vesile oldu. Aslında sevdiğimiz yerdeyiz yani evimiz gibi oldu artık bizim burası.
Peki Eftalya ilk defa mı bir televizyon programına katılıyor, televizyona çıkıyor?
Biz onunla bir tane reklam çektik. Marka adı vermeyeyim. Bir çocuk ürünü üzerine. Birlikte bir reklam filmi hatıra oldu aslında, öyle söyleyeyim. Onun dışında evet, ilk defa diye televizyon programına katılmadık daha önce.
Çok güzel. Şimdi Gaye, ben seni o çok uzun süren bir günlük dizi vardı, Beni Affet. Aslında oradan tanıyorum. Yani seni orada izliyordum ve çok beğeniyordum. Yıllar geçti tabii üstünden ama çok uzun sürdü değil mi? Ne kadar sürdü?
Yani ben şöyle söyleyeyim, ben orada büyüdüm zaten. Ben 7 yıl çalıştım. Yani 6 yıl çalıştım. İşte 8 yıl sürdü.
Bayağı dile kolay.
Yani şimdi böyle günlük diziler o zamanlar böyle hafife alınıyordu falan, izlenmiyordu. Sonra sen o dizide o kadar çok şey kattın ki gerçekten oyunculuğunla büyük bir kalite katmıştın işe. Ben seni çok severek izliyordum. Sonra Savaşçı'yı biliyorum. Savaşçı'da oynadın.
Savaşçı, evet. Savaşçı böyle bir kült bir iş oldu bayağı gerçekten. Hatta son dönemde yapımla birazcık sıkıntı olmasına rağmen hepimiz vatan aşkıyla çalışmaya devam ettik. Yani o kadar gönülden bağlandığımız bir proje oldu. Ya, Beni Affet'e gelince şöyle aslında o, en güzel günlük işti diyebilirim.
Evet.
Ben okuldan daha konservatuvardan yeni mezun olmuştum ve mezun olur olmak için benim için çok büyük bir pratik alanı oldu.
Yoksa o kadar uzun sürmezdi zaten.
Yani, hani, herhangi bir prime time işte o kadar oyunculuk yelpazesi geniş bir rol üstlenemezdim. Hani, her şeyi yaşadım diyebilirim yani. Bütün dizilerde izlediğiniz olaylar bir dizide başıma geldi yani.
O kadar uzun bir sürede tabii.
Tabii, çok uzun olduğu için ve bana çok büyük bir yurt dışı kapısı açtı. Yurt dışı kapısı açtı. Mesela Fas, Fransa, o aracılıkla oralara çok gittim. Oradaki kitlelerle görüştüm çünkü çok büyük bir Arap ve yurt dışı kitlesi vardı. Ondan sonraki furyada da zaten yurt dışı işte, yani şeyler, günlük işler bayağı revaçta olmaya başladı ve şu an birçok celebrity aslında günlük işlerden çıkma. Birçok arkadaşım.
Değil mi?
Güzel bir şey. Zap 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 zap.
O da konuşmak istediği için şu anda rol çalıyor. Eftal seninle de sohbet edecek.
Tamam, yazınca Eftalya ile konuşalım birazcık o zaman, tamam mı?
Evet.
Ne dersin? Eftalya ismini nasıl koydular biliyor musun? Merak ediyorum, bir annene soracağım.
İsminin anlamı ne?
Nereden aklınıza geldi?
Hatta ya
Tamam, Eftalya Evin anlamı ne?
Hatta ya.
Taç onu rahatsız etti galiba biraz.
Saç rahatsız mı etti, kaşındım?
Onun için saçını kaşıyor.
Düzelteyim mi? Evet.
Evet.
Heh, düzelttim şimdi. Anlamı ne adının?
Eftalya ne demek?
Deniz kızı.
Söyle, yüksek söyle.
Deniz kızı.
Deniz kızı.
Adının anlamı da şuradan geliyor. Babasının adı Deniz. Deniz'in kızı anlamında koyduk.
Çok güzel, harika bulmuşsunuz.
O yüzden Deniz kızı koyduk anlamını da.
Bak.
Bak şu anda deniz kızı olduğu için yüzüyor.
Deniz kızı olduğun için ben biliyorum sen bir de bale yapıyormuşsun. Değil mi?
Babayı bu arkamda saklayıp yüzmeye çalışıyorum.
Balerin misin? Şöyle bir bale hareketi yapabilirsin bence.
Evet.
Evet, arkasında mikrofon var. Onu saklamak için göstermek istemiyor, onun için dönemiyor şu anda.
Eftalya'cığım bunu gösterebilirsin.
Sadece ellerini sallıyor.
Hadi yap baleni. Yap baleni, yapabilirsin.
Çok güzel, bravo.
Deniz kızı bayında.
Deniz kızı balerin diyeyim bana diyor şu anda.
Hem deniz kızı hem balerin.
Dönebilirsin. Gel ama buraya gel. Şurada yaparsan daha güzel çıkar. Ellerini de koyup yapabilirsin. İstediğin gibi dönebilirsin. Gözükebilir o, sıkıntı yok. Yapabilirsin balenin.
Çok korktum, gördüler.
Evet, görsünler, bir şey olmaz. Mikrofonu sakla dediğimiz için şu anda.
Tabii mikrofonu sakla dedi çocuğa, haklı olarak.
Kollarını kaldıracaksın. Nasıl bale yapıyorsun? Dön bakalım.
Ay çok güzel.
Gördüler, böyle durayım mı?
Yüksek ayağım.
Durabilirsin.
Böyle, böyle yüzdüm mü?
Yap bakalım.
Hadi gel otur şimdi.
Şimdi Minnoş'un yanına otur, birazcık daha sohbet edelim. Sonra oyuna kaçacağız. Aslında Beni Affet senin hayatında çok şey değiştirdi.
Evet. Hı hı.
Yani okuldan mezun olduktan sonra rahat etsin o, hiç bırak.
Gel anneciğim. Tamam.
İstediği gibi oynayabilir. Okuldan mezun olduktan sonra hayatında başladı Beni Affet ve eşinle de Beni Affet'le tanıştın.
Evet, mezuniyetten orada tanıştık. Aynen. Beni Affet. Eftalya. Onu
Sen rahat ol. O oynasın. Buraya oyun oynamaya geldi. İlgilenirler. Hiç. Evet.
Ben eşimle aynen Beni Affet'te tanıştım. Heh, geldi hemen. Otur hemen. Otur anneciğim otur. Geldi o programa. Unuttun mu? Bir anda gidiyordun sanki. Programı terk etti kızım ya.
Şimdi tam da babandan bahsediyorduk. Biliyor musun? Nasıl tanıştılar sen biliyor musun babanla annen?
Gidiyor babasıyla. Ya biz Beni Affet'te rol arkadaşıydık birlikte.
Evet.
Aslında şöyle bir şey. Herkes onun esprisini yapıyor. Bizim Beni Affet'te çok birbiriyle evlenen oldu. İş uzun sürdü diyorlar. Herkes diyorlar hani baktılar ki olmayacak, birbiriyle evlendi.
Tabii çünkü yani başka kimseyi görmüyorsunuz ki sette.
Eşim benim ikiz kardeşimi oynuyordu. Ve şu şekilde tanıştık onunla. Bir gün bir geldi, dediler ki eşi, işte ikiz kardeş rolü gireceksin hayatımıza. Ben de araştırıyorum. Ama araştırırken de şimdi hani şey yapmak gerekirse bakıyorum, diyorum ki kendi kendime. Ya diyorum hani bayağı da hoş adammış ya diyorum. Ama bana da diyorum benzemiyor renkli ben hani sarışın insanları da severim yani böyle. Dedim ki Allah Allah dedim, renkli gözlü işte sarışın ondan sonra ama dediler ayrı yumurta ikisi falan. Bana uyar dedim, sıkıntı yok.
Ama görünce beğendin değil mi?
Evet, evet, kesinlikle aynen.
Böyle ilk görüşte.
Sonra zaten ilk görüşte aşka ben gerçekten hani inanıyorum. Çünkü eşim geldi ve biz tanıştık. O gün merhaba dedik ve 12 yıl oldu hala beraberiz.
Maşallah.
Gerçekten. Bir de böyle
Yani evlenmeyi ve çocuğunun olmasını hayal ediyor muydun? Yoksa başka bir kariyer planın mı vardı?
hiç hayal etmiyordum. Ben böyle aslında şöyle söyleyeyim, çok garip olacak ama hani böyle çok hani çocuk görürler, şey yaparlar, böyle bık bık severler, ederler. Öyle bir tip de hiçbir zaman aslında olmamış. Böyle daha kariyer odaklı onun gidiyor şu an. Kendine arkadaş buldu ve gidiyor.
Evet. Çocuk haklı.
Daha çok kariyer odaklı ilerledim hani hayatımda hep.
Arkadaş gördü.
Hani böyle çok ilişki anlamında ya da aşk anlamında böyle hani şey değilim. Bazı kadınlar vardır işte aşk insanıdır, evlilik insanıdır. Benim kafamda hiç öyle bir şey yok. Hatta babama şey dedim, babacığım demiştim hani ben hani evlenmeyi de düşünmüyorum zaten. Beni Affet devam ediyor Ankara'dayken. Onu dedikten yaklaşık 3-4 ay sonra nişanlandım ben. Babam diyor ki iyi ki dedin kızım.
Yani şimdi ben böyle özgeçmişine baktığında işte okulun çift anadal bitirmişsin falan, yani kariyer üzerine gidecekmişsin gibi bir his var.
Evet, sinema televizyon bitirdim. Evet.
Öyle başlıyorsun. Sonra bir anda evlilik ama oyuncu bir eş seçmişsin.
Sonra domestik bir insan oluyorum.
Çok destekliyordur herhalde değil mi?
Evet, o da yani o çok güzel. Hani birbirini anlamak. Mesela o kadar Yani ortam o kadar saçma ve aslında kötü ki, yani şöyle bir durum var. Mesela, işte, Okan'ın programına katılmıştım. Okan'ın programına katıldım ve, örnek olarak, bu sadece bir örnek, eşime şey yazıyorlar, "Eşiniz, işte, programa katıldı, gördünüz mü? İşte, şöyle giymiş, şunu şunu söylüyor." falan. Eşim diyor ki "Allah Allah." yazmış yorumlara. Ona hep çok gülerim. "Ben de markete gitti, gelecek sanıyordum." falan yazmış. Yani böyle hep bir insanlarda bir çok enteresan ama, çiftlere karşı, hep arada bir şey olsun. Hani, mutlu olduklarından da, hani, şey yapıyorlar, tabii ki seviniyorlar. Belli bir kitle var, sizin mutlu olmanızı istiyor.
Çok ciddi bir takipçin var zaten sosyal medyada.
Evet ama bir kitle de küçücük bir açığınızı arıyor. O çok enteresan bir şey yani.
Yani neden böyle? Yani bu insanlara ben de şaşırıyorum.
Bilmiyorum, o yüzden yürümüyor zaten aslında.
Yani şimdi mesela okuldan mezun oldun, işte işe girdin, ne zaman evleneceksin derler.
Aynen.
Evlenirsin, işte nasıl gidiyor ilişkiniz, boşanacak mısınız?
Çocuğu sorarlar.
Aa, görüşmüyorsunuz, çocuğunuz ne zaman olacak? O kadar çok yaşadım ki bunları yani hani tamam biz samimiyetle hayatımızı paylaşıyoruz ama bu kadar da değil herhalde, değil mi?
Evet. Çok, evet, gerçekten.
Rahatsız edici mesajlar oluyor mu öyle?
Ya, oluyor yani. Allah'tan işte o sizin dediğiniz nokta burada ikimizin de oyuncu olması. Hatta ikimizin de, hani, popüler kültürden değil, o da Hacettepe mezunu, ben de konservatuvar mezunuyum. Hani, belli bir yerden gelmemiz, hani, bu kafayla, bu zihniyetle büyümemiz belki de bu bizi çok rahatlatıyor. Çünkü öteki türlü, yani aslında en basit yöntemiyle insanlar dolduruşa getirmeye çalışıyor, insanlar art niyetli davranmaya çalışıyor. Bir iş çekiyorsun, senin partnerin oluyor, benim partnerim oluyor. Yani biz dizide oynuyorduk, benim partnerim vardı. Onun da partneri vardı ve o partneriyle sarılıp, öpüştüğü sahnede ben mutlu olmayı oynuyordum. Çünkü kız kardeşiydim. Yani böyle dengeleri oturtmak tabii ki zor, başka bir meslek.
Tabii başka bir meslekten olsa anlaması çok zor seni.
O yüzden çok şanslıyız.
Çok güzel bir birliktelik maşallah, uzun yıllar ömür boyu sürsün.
Çok teşekkür ederiz.
Çok da güzel bir çocuğunuz var tabii, bu aşkınızın meyvesi durmuyor.
Durmuyor yerinde biraz ama.
O babasıyla oyun alanına gitti. Babası da burada destek olarak gelmişti işte, ne kadar güzel bir ailesiniz maşallah.
Çok sağ olun.
Peki nasıl vakit geçiriyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Yani şu şekilde, ben, Eftalya'ya 6 aylık hamileydim. Hâlâ yani televizyon sektörüne devam ediyordum. 6 aya kadar oynadım, dizim devam etti. Sonra bu pandemi bebeği Eftalya da. Pandemiden artık korktuğum için dedim bana eyvallah. Çünkü sette herkes artık, şey yani hasta olmayan kalmadı. Ben dedim çünkü riskli gebelikten dolayı.
Doğru. Sırayla.
Sonra ara verdim. Ve Eftalya birazcık preeklampsi, zor bir gebelikle doğum yaptım ben. Sonrasında da şey dedin ya zaten, 33 yaşında anne oldum. Çok erken bir annelik de değil. Çünkü hep set yoğunluğundan ben dedim kesinlikle 2 yaşına kadar çocuğumla zaman geçireceğim. Onu ben büyütmek istiyorum. Zaten her şeyi, bütün planımı, buna göre ayarlamıştım. Hani Allah da nasip etti. Bütün günüm Eftalya ile geçiyor. Patron kaçta kalkarsa o saatte kalkıyoruz.
Gün içerisinde, işte, kahvaltımızı birlikte yapıyoruz, birlikte kekimizi, poğaçamızı yapıyoruz. Klasik aslında rüya gibi bir anne kız diyaloğuyla büyüyor.
Bizim mesleğimizde fedakarlık yapan genelde anne oluyor zaten.
Evet, evet.
Çünkü çocuğunla vakit geçirmek çok önemli, çok değerli. Geçen haftalarda Murat Ergen'le eşi Nihan konuğumdu. Nihan da aslında çok iyi bir oyuncu. Benim eski Kınalı Kar'dan arkadaşım. Ama çocuk olduktan sonra o da geri çekildi. Çocuğuna adadı kendini. Fedakarlık yapan taraf o oldu.
Evet.
Bir şekilde bir yolunu bulup mesleğimizle alakalı şeyler yapıyoruz ama. İşte mesela sosyal medyayı çok iyi kullanıyorsun. O da kitap yazdı. İşte ben de Nil'e hamileyken bir süre ayrı kalmıştım. Ben de kitap yazmıştım. Senin de ama hep böyle işin içinde olduğunu görüyorum. Çok güzel paylaşımların var.
Evet, hı hı.
İnsanlara örnek olacak şeyler yapıyorsun.
Marka işbirlikleri dediğiniz gibi sosyal medya devam ediyor.
Marka işbirlikleri.
İşte, televizyon reklamı çektik. Son bir böyle ucundan, işte, bir sinema filminde oynamıştım daha Eftalya da yeni, hani, işte, doğum öncesinde. Ama şöyle bir şey var, hep böyle bir şekilde annelik, yani hep şunu söylüyorum, yazıyorlar sürekli, "Ekrana ne zaman döneceksin?" Hatta yeni bir iş geldi, off the record, hani, adını vermeyeyim ama gidemedim. Yani gitmeyi bırakın görüşmesine bile gidemedim. Yani, yazın bana şey dediler, "Ya" dediler, "Saçlarını" dediler, ördürmüştüm böyle, Afrika örgüsü. "Ya, ne kadar hiç tarzın değil ama çok" dedim ki "Tarzdan değil, bakımlı durayım diye ördürdüm." Çünkü dedim ben her gün dedim föne falan gidemiyorum artık. Yani Eftalya'yla ilgilenmek durumunda kalıyorum. Çünkü bakıcı denedik biz bir kere. Yani kimseyi şey yapmayayım ama bizlik bir şey değil. Anneanne bakıyor benim bir işim olduğunda ama anneanne de, hani, 24 saat bakabilecek bir hayat standardında değiliz. Yani o dengeleri oturtamıyoruz.
Tabii onlar için de çok zor çünkü yani küçük bir çocukla ilgilenmek o yaşta.
Tabii ki çok zor. Sağ olsun en büyük destekçim o. Benim bir de yurt dışında festival yapıyoruz, işte, film festivalleri falan. Yurt dışı ayağım çok olduğu için sürekli gidip geliyorum ama mesela Eftalya alıştığı için, yani kaç aylık diyeyim, 10 aylıktan, 9 aylıktan beri mesela çocuk benimle dolaşıyor. Yani ben nereye, o oraya.
Ne güzel.
Hayatımın merkezinde. Benim, hani, küçük arkadaşım olarak bir yere de bırakmak istemiyorum.
Çok güzel bir şey annelik. Yani hayatında çok şey değiştirmiştir yani mutlaka ama.
Ya, tabii ki çok çok değişti. Ya, aslında hayatımın başrolünü oynuyorum şu anda ve seyircim de inanın bunu söylüyorum bazen kızıyorlar, bütün seyircilere bedel. Tek kişilik kapalı perde oynuyorum ama her şeye değer ve benim için çok önemli çünkü benim her oynadığım karakter, her gösterdiğim şey onun karakterini oluşturuyor.
Tamam. Yani ben de şimdi buradayım.
Yani.
İşte senden önce bir bölüm çektim. Arada kızımla konuştum.
Gördüm, yemek organize ettiniz.
Karnı acıktı, yemeğini organize ettim falan. Yani annelik böyle bir şey ve çok güzel bir duygu gerçekten. İkinci çocuğu düşünüyor musun?
<chuckles> Annelik çok güzel ama Ya, çünkü şöyle, şundan dolayı düşünmüyorum.
<laughs>
Tabii ki artık ben mesleğimi de yapmak istiyorum. Yavaş yavaş, hani, ekrana dönmek istiyorum. Onun dışında, bence yani, maddi manevi, sosyal olarak da, ilgi olarak da, hani, verdiğin şeyi 2'ye gerçekten eşit bölebiliyorsan, o enerji varsa tamam, eyvallah. Ama ben, Eftalya'yı o kadar merkezde yaşıyorum ki Allah ona sağlık versin, Allah olmayanlara isteyenlere nasip etsin. Hep bunu söylüyorum ve 2'nci bir çocuğa benim böyle bir enerjim olmayabilir. Haksızlık yapmış olabilirim ve imkânlar da tamam hâlimize çok şükür ama imkânlar da 2'ye bölünmüş olacak. Belki ben bu çocuğu yurt dışına gönderebilirim. Bu çocuğa en iyi şekilde eğitim sağlayabilirim ama 2'ncisi olduğunda, hani, o kadar dengeli oturtur muyum bilmiyorum. Önümü görmediğim için de.
Doğru söylüyorsun. Çok bilinçli bir yaklaşım aslında. Yani ikisine birden yetişmek maddi manevi çok zor olacağı için bir tane çocuğum olsun, ona en güzel şekilde her şeyi yapayım diyorsun.
Çok zor.
Çok çok bilinçli bir seçim bence. Şimdi ben biliyorum ki sosyal sorumluluk projelerine de çok sıcak bakıyorsun ve bunların içinde oluyorsun. Şöyle bir araştırdığımda cezaevinde yaptığın benim için çok değerli bir iş var. Bahseder misin?
Tabii ki. Yani, o gerçekten benim için, böyle, en güzel anılarımın en değerli yerde kalan bir işti. Ümraniye T Tipi Cezaevi'nde ben öğretmenlik yaptım. Ve, hani, gerçekten şey olarak, yani, sosyal proje kapsamında çalıştım. Tümay Özokur o zamanki menajerimdi. Onun aslında öncülüğünde çok da severim Tümay abla.
Çok eski arkadaşımdır Tümay da. Buradan selamlar Tümay'a.
Aynen, çok benim için değerlidir. Benim üstümde çok emeği de vardır Tümay ablanın. Onunla dedi ki Gaye böyle böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ne dersin? Olur, Tümay abla dedim. Ama dedi nasıl yapacaksın? Sen dedim hiç sıkıntı değil. Yapacağız bir şekilde. Ve gittim tanıştım, erkek cezaeviydi. Ve ya çok enteresan bir şekilde gerçekten onlar orada ne olursa olsun cezalarını çekiyorlar. Bir de bizim onları hayatta cezalandırmak gibi, bizim önemli olan topluma kazandırmamız zaten.
Topluma kazandırmış.
Yani ceza üstüne ceza değil ya da ötekileştirmek değil.
Burada dramayı, tiyatroyu kullandınız değil mi?
Evet, tiyatro ve drama. Onlarla işte ilk önce birazcık psikolojik anlamda onları tanımak için birlikte çalıştık. İşte ilk önce mesela gardiyanlar duruyordu benim kapıda çalışırken. Gaye Hanım olsun biz duralım ve ben sınıfın kapısını kapatmaya başladım. Dedim ki hayır, bu benim sınıfım, bana burada zarar verecek kimse yok. Ve ben evlendiğimde düğünüme, buna da herkes çok şey yapar ama bir sürü kişi geldi. Cezaevinde çalıştığım kişilerden. Çünkü onlar cezalarını çekip çıkmış, aklanmış insanlardı ve Gaye işte Hanım görmüş, işte düğün falan dedim, buyurun gelin.
Cezalarını çekmişler. Tabii.
Gelin çünkü ben eğer bunu burada gerçekten yapıyorsam onları oraya da davet etmem gerekiyor.
Ne kadar önemli bir iş yaptın. Yani aslında tiyatronun, dramanın
Birleştirici yönünden.
birleştirici yönü var. İşte o oyun oynamanın, canlandırmanın hayata o kadar faydası var ki.
Aynen öyle.
İnsan işte hayatın içine iyi olarak çekiyor, iyi taraflarını gösteriyor.
Kesinlikle.
Bence okullarda okutulması gereken bir ders.
Kesinlikle, aynen.
Yani küçük yaştan itibaren olması lazım. Şimdi
Ya insan merkezli. Hani en kritik tanımı zaten insanı insana insanla anlatan, Sanat dalı, aracı ama şöyle söyleyeyim, hiç ya, benim mesela ufaklık her hafta bir oyuna gideriz biz. Hatta ufak bir tiyatro deneyimi de oldu. Çünkü orada her insanı görüyor, karakterini görüyor, kendini tanıyor. Ya, oradaki oyun mesela çok başarılı oldu. Yıldız Hoca, benim hocamdı Yıldız Kenter, hepsi onlar bile izlemeye geldiler. Sağ olsunlar, Allah rahmet eylesin, mekânı cennet olsun. Hepsi böyle alkışladılar ayakta ama o kadar değerli insan konuk geldi. Gene selebritilerden gelen oldu ama benim için en önemlisi neydi biliyor musunuz? Onların ailelerini oynadık biz ve bir tane, orada yine oyunda yer alan, o cezaevinde kalan biri şey dedi: "Hocam çok teşekkür ederim." dedi. "İlk defa annem benimle gurur duydu, beni alkışladı." dedi.
Ay ne kadar güzel.
Bana bu yetti. Onun dışında, yani bunu duyduktan sonra ve çocukları geldi izledi, aileleri izledi, orada alkışladılar. İyi bir şey yaptıklarını gördüler ve kendilerine öz güvenleri geldi.
Peki eğitim vermeye devam etmek istiyor musun genel anlamda? Bu çok güzel bir şey. Demek ki çok başarılısın.
Yani aslında onu da düşündüm. Şeyden dolayı düşündüm. Sektör dizi, siz de çok iyi biliyorsunuz. Hani dizi çekmek çok geniş bir kapsam. Çocukla çok zor olabilir. Hani eğitmenlik olarak devam etsem mi diye düşündüm.
Yani esiri oluyorsun o işin maalesef. Evet.
Çılgın bir anne olarak bir ara anaokulu mu açsam diye düşündüm. Çünkü o kadar anaokulu aradım ve yeterli bir bulamadım ki dedim ki ben kendim açayım, çocuğu da oraya götüreyim bile diyecek konuma geldim.
Doğru, haklısın.
Ama şu anda eğitim, yani eğitmenliği düşünmüyorum. Şu an çünkü çok yoğun çalıştığım bir öğrencim var. Şu an özel ders verdiğim için hani ekstra eğitim olayını şu anda düşünmüyorum. Belki ileride olabilir.
Peki yeni sosyal sorumluluk projeleri var mı? Ya da kafanda yapmak istediğin şeyler?
Var. Hani biz zaten mesela LÖSEV'le birlikte çalışıyorum ya da işte yine oyuncak gönderimi sağlayan doğu projeleri oluyor. Onlara gitmeye çalışıyorum. Birçok doğuya da gittim, birçok yere de gittim. Yine aslında var bir şeyler. Sadece işte benim için birazcık zamansal ve mekânsal onları ayarlamam gerekiyor. Ama yeni projeler var. Sosyal sorumluluğa her zaman açık bir insanım. Yani hayatta hani ne kalır derseniz zaten insana verdiğin değer ve yardım kalır. O yüzden sosyal sorumluluk benim için gerçekten çok değerli.
Anladığım kadarıyla sen birazcık daha Eftalya'nın büyümesini istiyorsun. Annelik ağır basıyor.
Evet, yani işte az önce mesela işte yani
Bırakamazsın tabii. Aklın orada kaldı. Ben o kadar iyi biliyorum ki.
çok ya babasına yok, babasıyla Allah'tan hani şeydir, rahattır ama çok enteresan bir şekilde anneme bırakıyorum. Mesela işte çekimim oldu 1-2 kere. Dedim anne arıyorum, şey yapıyorum, diyorlar ki Gaye rahat ol. Birçok oyuncu arkadaşım da yani şöyle söyleyeyim, yani doğum yapıyor ve hemen ekrana falan dönüyor. Ben anlayamıyorum da yani herkesin anneliği kendine tabii ki, herkesin kişiliği kendine.
Bilemiyorum ya ama ya sizin, hani, eğer dünyaya bir varlık diyeceğim, bir insan, birey getiriyorsanız onun, hani, peşini kollamak zorundasınız diye düşünüyorum. Şu anda o, herhangi bir şeyin farkında değil, tam olarak tehlikenin farkında değil. Yani onun bilinci açılmadan tam anlamıyla onu bir yere bırakmak bence çok büyük bencillik diye düşünüyorum.
Ay, ben tebrik ederim seni, hayran oldum anneliğine.
Ay, ben de size vallahi.
Yani burada böyle kamera arkasında da gördüm.
Hatta bakıyorum, bakıyorum diyorum ki benimki de o kadar olacak mı diye. <chuckles>
Valla benim de daha çok uzun yolum var. Yani benim yaşım var, senden çok büyüğüm. Geç anne oldum. Kızım 9 yaşında.
Yok ya, siz çok genç duruyorsunuz.
Böyle bakma. Öyle duruyor olabilirim ama bayağı yaş farkımız var. Yani Nil, böyle daha çok yolum var. Onun yanında olmak için sağlıklı olmam lazım, iyi olmam lazım diye düşünüyorum ve o yüzden de kendime bakmaya çalışıyorum. Bu çok önemli.
İşte, o da çok garip bir psikoloji.
O bizi diri tutuyor herhalde.
Aynen, yani, ben de mesela eskiden ben çok aksiyonu çok seven bir insanımdır. Co-pilotluk yapmışlığım var, işte, paratoner atlamışlığım, bir sürü bir sürü aksiyonum vardır hayatımda. Geçen çocuktan dolayı bir eğlence yerine gittik. Hem kaldık böyle hafta sonu kaçamağı yapalım diye. Eşim diyor ki, işte, "Gel," diyor, "buradan," diyor, işte, "iple atlama var, dev salıncak var, bin." falan. Binmedim hiçbir şeye. Yani çocuktan sonra, atlı karıncaya üç kulhüvallah bir elhamla besmeleyle biner oldum.
Öyle. Ya ben uçaktan hiç korkmazdım. Şimdi uçakla bir yere gidiyorum. Nil'i eğer bırakıp gidiyorsam korkuyorum. Ya bana bir şey olursa ona kim bakar, ne olur? Bir türbülansa giriyorsun.
Aynen, sürekli kafanızda bir annelik, bence delilik, kesinlikle delilik.
Tabii tabii. Aynen. Delilik. Annelik delilik. Doğru söylüyorsun.
Yani delilik ve, hiçbir zaman relax olamama durumu. Çünkü aklınız Evet, aklınız ve kalbiniz ayrı bir yerde yürüyor.
Ama dünyanın en güzel duygusu.
Yani bu kendiniz uyusanız da mesela deliksiz uyuma gibi bir şey yok. Seslendi mi, bir şey mi oldu ya da başka bir yerdeyken bile çok değişik bir duygu.
Şimdi ben bu programı niçin yapmak istedim? Şimdi ünlüleri hep dışarıdan baktığımız zaman yanında yardımcıları var, rahat hayatları, işte giyiniyorlar, süsleniyorlar, geziyorlar, onların hiç öyle zorluklar yaşamıyorlar falan gibi düşünülüyor.
Evet, evet.
Ama bizim de saçımızı tepeden toplayıp, evimizi silip temizlediğimiz, yemeğimizi kendimiz yaptığımız, çocuğumuza kendimiz baktığımızı görmelerini istedim.
Aynen.
O samimiyeti, o anneliği, babalığı görsünler istedim. Ve bir taraftan da tabii ki eğlenmek çok önemli. Biz de çocuğumuzla oyun oynuyoruz. Biz de birlikte vakit geçiriyoruz ki geçirmek lazım, birlikte oyun oynamak lazım. Bunu görsünler istedim. Özellikle son yıllarda ülkemizde olan çocukların başına gelenler, kadınların başına gelenler çok üzücü olduğu için böyle görevci bir tarafı olan işler artık yapmak lazım diye düşünüyorum. Beni kırmayıp geldiğin için çok mutluyum.
Ya, ben çok teşekkür ederim ve çok güzel.
Burada böyle gürültü var falan diye bilmiyorum yayına gidiyor mu ama eğleniyor insanlar.
Bowling oynuyorlar, zıplıyorlar, hopluyorlar çocuklar. Biz de az sonra onlara katılacağız. Eftalya bakalım trambolin sayıklıyordu.
O evde de var bu arada, aldık çünkü çok büyük bir gelişme için de katkısı olan bir şey. İnşallah o da çok çok eğlenir. Yani ben seviyorum burada oynamayı. Ya, insan dediğin zaten oyuncu insanlar, hani oradan geliyor. Sanat, tiyatroyu sevmemin nedeni de bu. Belki sanatı çünkü tiyatro yapıyorsanız ya da sanatla uğraşıyorsanız hep büyümeyen bir yanınız var. Oynadığınız bir yanınız var. Ben Eftalya'yla oynamaktan çok büyük zevk alıyorum. Eftalya'nın o bir şeylere inandırarak kendini, o hayal gücünü görmem ya da eğlendiğini görmem, çok çok mutlu ediyor. Yani bence çok bu oyunu oynama olayı çok önemli. Yani Küçük Prens benim en sevdiğim kitaptır. Hatta dövmesi var vücudumda. Yani biz bir zamanlar çocuk olduğumuzu unutmadığımız sürece iyi bir insan olmaya devam edebileceğiz.
İşte bu, işte bu. Benim vermek istediğim mesaj da buydu. Sen söyledin. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Hadi o zaman oyun oynamaya gidelim biz de Eftalya'nın yanına.
Evet, oynayalım, sabırsızlanıyorum. Aklımda kalmadı değil. <chuckles>
Efendim, biz programımızın sonuna geldik. Biz oyun oynamaya gidiyoruz. Bence bu pazar siz de sevdiklerinizi alın ve oyun oynayın. Sen de oyna. Görüşmek üzere.
Playland Sen de Oyna'yı sundu.